Buna, buna mı giriyoruz?
Biz şimdi Maraş tava almaya geldik. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Nedir bu?
Hoş geldiniz.
O kadar güzel görünüyor ki.
Bu, bu kuşbaşı değil mi?
Kuşbaşı dürüm.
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 Dürümünü de yapıyorsunuz. Bize tava mı yaptılar bugün?
Evet. Ee, dürüm de yapıyoruz, kıyma da yapıyoruz.
Tava da yapıyorsunuz.
Pirzolamız da var, tavamız, eli böğründemiz burada yapıyoruz.
Oo, burada mı yapıyorsunuz? Ay ay ay, bakar mısınız kızlar?
Böyle odun ateşinde.
Ateşinde, odun ateşinde mis gibi tava.
Evet. Irgılalı.
İçeriden mi alacağız tavamızı?
Bu tavamızı alalım. İçeriden tava.
Biz hiç elimiz boş gitmeyiz.
Buyurun.
Hep anneme böyle yemek yaptırırız kızlar.
Tepsi ve sıcak çok ayrıltı Melek Hanım.
Maraş'ın meşhur tavası.
Hocam hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlısı ya, iyisin.
İyiyim, sen nasılsın? Hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Ocağımız burası mı?
Evet.
Çıkacak ekmek var mı?
Ekmekler çıktı, yemekler ocakta.
Ekmek değil, tavamızı alıp gideceğiz.
Yemekler mi? Çıkar bakayım, göz, görsünler.
Var mı şu an?
Hadi bakalım bir görün kızlar. Bakın Maraş'ın meşhur tavası. Oy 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 oy.
Ey yavrum be. Bizim tava bu mu abi?
Sizinki de sizinkiler folyoda.
Folyoda mı? Yapma. Niye folyoda yaptın be?
Hadi bakalım. Vallahi çok güzel görünüyor.
Peki neyse, yapacak bir şey yok.
Mis, eline sağlık.
<laughs> Sağ olun, teşekkür ederim.